Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Daha geniş kripto piyasası yükseldikçe ve topluluk yeniden birlikte çalışmaya başladıkça Luna toparlanmaya devam ediyor. Mayıs ayındaki Terra Luna kazasının endüstriyi uyuşturan şokundan sonra, Terra Luna'nın iyileşmesi Temmuz ayından bu yana önemli bir hikaye oldu. Mayıs ayı sonundaki çatallanma ile artık iki Luna token var, orijinal Terra Luna jetonu artık Luna Classic iken, Luna 2.0 adlı yeni bir jeton da piyasaya sürüldü. Yatırımcıların yeni Terra Luna'yı desteklemesi beklenirken, tersi oldu. Luna Classic artık market cap'te Luna 2.0'dan 5 kat daha büyük. Soru şu ki, bu Terra Luna iyileşmesi sürdürülebilir ve gerçek mi? Okumaya devam etmek. Terra UST, Terra Luna Token tarafından desteklenen algoritmik bir stablecoin idi. Anchor'dan 2 milyar dolar değerinde UST istifinden çıkarıldı ve piyasada satıldı. Bu, UST'nin dolardan çıkarılmasına yol açtı. Sonuç olarak, birçok tüketici UST'lerini, değeri 1 dolardan az olan, 1 dolar değerindeki Luna ile dönüştürmeye başladı. Bu, milyarlarca dolar değerinde Luna'nın çıkarılmasına yol açtı. Daha fazla UST satış döngüsü, milyarlarca Luna madenciliğine yol açarak devam etti ve bu da Luna'nın fiyatını da düşürdü. Luna Classic performans Mayıs-Eylül Luna Classic, artı %306,7 ay 2.0, artı %15,3 Bitcoin, eksi %8,3. Ethereum, eksi %3,5. Luna Classic, Mayıs ile Eylül arasında her bir kripto para birimini geride bıraktı. LUNC performansı Ekim-Ocak ay Classic, eksi %45,9. Luna 2.0, eksi %8,3. Bitcoin, artı %19,1 Ethereum, yüzde artı 27,4 Luna Classic, Ekim ve Ocak ayları arasında her bir kripto para biriminde düşük performans gösterdi. Luna Classic topluluğu, Eylül ayının 3. haftasından itibaren bir zincirleme yakma vergisi çıkardı. Bu soru özellikle iki nedenden dolayı ilgi çekicidir. İlk olarak, Luna Classic aslında Mayıs ve Eylül ayları arasında bir iyileşme yolundaydı. Bununla birlikte, yakma vergisi uygulandıktan sonra, toparlanma sadece durmakla kalmadı, kripto son 3 aydan daha fazla düştü. Yani asıl soru, Luna'nın iyileşip iyileşmeyeceği veya şu anda tehlikeli bir yerde olup olmadığı. Luna Classic'in fiyat iyileştirmesi birkaç faktöre bağlı olacaktır. Makroekonomik ortam, Luna Classic ekosisteminin geliştirilmesi, farklılaşmaya karşı rekabet. Yukarıdaki 3 faktör arasında, makroekonomik ortam Klasik Luna topluluğunun kontrolünde değildir. Öyleyse diğer ikisine odaklanalım. Ekosistem olmadan, Luna Classic söz konusu olduğunda göze çarpan hiçbir şey yoktur.
Daha iyi kullanım durumlarına sahip ve ekosistemi geliştirmeye odaklanan çok sayıda token vardır. Aslında, çok sayıda kullanım durumu sağlamak için yeni belirteçler üzerinde artan bir baskı var, yani şu anda, mevcut topluluk aktivitelerinin Luna Classic fiyatında bir iyileşmeyi teşvik etmeyeceği yumuşak GİNİ güvenle söyleyebiliriz. Luna Classic, pazar koşullarının iyileşmesi nedeniyle hala toparlanabilir, ancak bu, Mayıs ve Eylül ayları arasında görülen performans değil, pazarla uyumlu olacaktır. Cryptocurrency pazarının dibine ulaşıp ulaşmadığımızı söylemek zor. Federal Rezerv'in artan faiz oranlarını ne zaman durduracağına dair görünürlük yok. Düzenleme eksikliği göz önüne alındığında, kripto para birimi endüstrisi skandallarının tekrarlanması muhtemeldir. Bu dönem özellikle LUNC aylık performans Ağustos, %+126,9 Eylül, %+29,5 Ekim, -17,3 Kasım, -36,6 Aralık, -10,6 Ocak 2023, +19,9 son 6 ayda LUNC 3 ayda değer kazanırken diğer 3 ayda negatif işlem gördü. 2022 Ağustos ayı, fiyatında %100'ün üzerinde değer kazanan LUNC için en verimli ay oldu. Ekim ve Kasım aylarında, LUNC değerinin %50'sinden fazlasını kaybetti. Ancak, Aralık ayında çökmeye devam ettikten sonra, LUNC 2 harika gün geçirdi ve yükselmeye başladı. Luna Classic'in tekrar yükselip yükselmeyeceğini belirleyecek 3 ana faktör var: hükümet düzenlemeleri, makroekonomik faktörler, belirteç yardımcı programı. Bir NFT pazarı olan Miata, Kasım 2022'de Terra Classic'te kullanıma sunuldu. 2 ayda, web sitesindeki trafik çok az da olsa artıyor. Başka bir NFT oyunu olan Metagloria, bu yıl Terra Classic'te piyasaya sürülecek. Terra Classic blok zinciri, Cosmos SDK kullanılarak oluşturulmuştur. Binance, Crypto.com ve Atom da Cosmos SDK kullanılarak oluşturulmuştur. BNB 7. sırada yer alırken, Cronos NFT satışlarında 16. sırada yer alıyor. Solana ile karşılaştırıldığında, Cosmos daha yavaş ve aynı zamanda daha pahalıdır. Dolayısıyla Terra Classic'te NFT'leri başlatmak mümkün olsa da piyasada daha iyi seçenekler var. Bununla birlikte, Cosmos, birlikte çalışabilirlik konusunda Solana'dan daha iyidir ve bu, Terra Classic'e avantaj sağlar. Luna topluluğundaki daha etkili kişiler, zaten Terra Luna 2.0 platformunda bulunan DeFi uygulamalarına erişme fikriyle oynuyor. Bazıları bunun oldukça basit olduğunu ve bloklar arası iletişimi, IBC, etkinleştirmeyi içerdiğini iddia ediyor.
IBC, zincirler arası merkezi olmayan uygulamaların oluşturulmasına ve farklı DeFi hizmetlerine erişmek için farklı blok zinciri ağlarının kullanılmasına olanak tanır. Ancak pratikte bu, hem teknik hem de strateji olarak bu hizmetlere erişimi paylaşmaya istekli diğer blok zincirlerini içerir. Şu anda bu devam eden bir çalışmadır. NFT, Terra Classic'in ilgisini çekmeye devam edecek, ancak belki de en büyük gücü bu değil. Hükümet düzenlemesi FTX'in Kasım ayında ve Luna'nın daha önce çökmesiyle, hükümet düzenlemesi şansı arttı. SEC ve XRP davası, bu tür bir düzenlemenin mahkeme içtihatları yoluyla mı yoksa yeni yasalar aracılığıyla mı geleceğini belirleyecek. Yeni yasaların, token sahipliği, KYC, hisse, oy hakları ve vergilendirme konusunda artan şeffaflığa odaklanması muhtemeldir. Bu, iyi tasarlanmış belirteçlere yardımcı olacak ve sıfır değer katan ve veya çoğunlukla kurucuların kendilerine ait olan belirteçlerin çoğunu etkileyecektir. Enflasyon düşmeye başladı ve %7'nin altında, faiz artışlarının biraz gevşemesi muhtemel ama enflasyon %4'ün altına düşmeden durması pek mümkün değil. Ham petrol 90 doların altında seyrediyor ve Çin ekonomisindeki toparlanma beklentisiyle yükseliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işten çıkarmalar son birkaç hafta içinde arttı. Enflasyon düşerken, ekonomide çok fazla iyi haber yok. Tüketici fiyat endeksi, tüketicilerin çeşitli mal ve hizmetleri satın almak için ödediği fiyatlardaki değişiklikleri izler. Kentli tüketiciler ve kentli ücretliler ve klinik çalışanlar, harcama kalıpları yansıtılan nüfusun iki kesimidir. TÜFE endeksi Aralık 2022'de %6,5'e yükseldi. Bu, seviyelerin yaklaşık %9 olduğu Haziran ayından itibaren önemli. Artan bir TÜFE endeksi, kripto para birimi gibi spekülatif yatırımlara daha az talep olacağı anlamına gelir. Sonuç olarak, bireyler her gün kullandıkları mal ve hizmetler için daha fazla ödeme yapmak zorunda kalacaklardır. Bununla birlikte, TÜFE endeksindeki göreli düşüş, bireylerin yeniden spekülatif varlıklara yatırım yapmaya başlayabileceğinin bir işareti olarak görülebilir. Dolayısıyla bu LUNC için de olumlu bir haber olabilir. Topluluk gerçekten iyi organize oldu ve Haziran ve Eylül ayları arasında birçok dönüm noktası gerçekleştirdi. Buna yeni doğrulayıcılar almak ve yönetişim mekanizmalarını devreye sokmak için çok çalışmak da dahildir. Topluluk, LUNC'nin başarısının merkezinde yer alır. Ancak Burn piyasaya sürüldükten sonra topluluk pek bir şey başaramadı. Blok zincirinde kullanım durumlarını geliştirmek ve sürdürmek için ekosistemi geliştirmek için sermayeye ihtiyaç vardır.
Geliştiriciler tarafından yazılan teknik makalelerin çoğu henüz topluluğun desteğini kazanmadı. LUNC, ayda daha az gün hakim olma eğilimindedir ancak Luna dolardan çok daha fazla pompalar. Örneğin, LUNC, Temmuz ayından bu yana hacmin 1 milyar doların üzerine çıktığı 13 gün geçirdi. Dolar Luna için sadece 8 gündü. Bu oynaklık, dolar Luna örneğinde bulunmayan haber akışı ve topluluk faaliyetleriyle güçlü bir şekilde bağlantılıdır. Bu arada Luna 2.0 gün geçtikçe güçleniyor. Ocak, Luna 2.0 için Ağustos 2022'den bu yana en iyi aydı. Son 31 günlük dolar LUNC hacim verilerine bakıldığında, fiyatın artması için Luna Classic'in de yüksek hacimlere çok bağlı olduğu açıktır. Özetle, genel kripto para birimi piyasası da bir toparlanma yoluna başladığından, dolar LUNC'nin toparlanma şansı iyi. Bununla birlikte, topluluk faaliyetleri durursa, kripto para birimini oldukça hızlı bir şekilde sonlandırabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.